Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğrencilere ticaretin ve lojistiğin temel prensiplerini öğretirken aynı zamanda stratejik düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirmeyi amaçlamaktadır. Programın müfredatı uluslararası ticaret, lojistik yönetimi, tedarik zinciri yönetimi, gümrük işlemleri ve dış ticaret mevzuatı gibi konuları kapsamaktadır. Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Koray Çetinceli bölüm hakkındaki ayrıntıları mikrofonlarımıza aktardı.
Öncelikle yedi artı bir sistemle bölümü açtık. Yani şöyle yedi artı bir dediğimiz iş yerinde eğitim. Son dönemde e, yaklaşık dört ay kadar yani e, öğrenciler e, ders dönemi dediğimiz dönemi e, bahar döneminde e, olacak muhtemelen e, iş yerinde tamamlayacaklar. Tam zamanlı çalışarak tamamlayacaklar. E, bölüm e, mezuniyet sonrasında e, hem özel sektörde hem kamuda e, istihdam alanı oldukça geniş. E, özel sektörde zaten e, işte stok e, departmanı, satış pazarlama departmanı, lojistik departmanı e, gibi birçok departmanda çalışabiliyorlar. E, kamu sektöründe de işte Hazine ve Maliye Bakanlığı e, gibi, Ticaret Bakanlığı gibi bakanlıklarda e, görev alabiliyorlar. Aslında satış, pazarlama, e, ulaştırma ve e, ticarette olan, üretim yapan her firmada e, kolaylıkla iş bulma e, imkanları mevcut.
Biz de yeni dönemde açılacak olan Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümüne gelecek öğrencilere başarılar diliyoruz.